Part bir Minişler okulda. Bugün annem çok güzeldir. Her zamanki gibi. Bize kek hazırlar ve yeme, yeme, yemek yeriz ve okula gideriz. Hepsi gerçektir ama. Ama kek dahil. Hadi gelin. Ha. Raşıl'dı bizim bebeğimiz. Yani kardeşimiz yemek istedik. Tamam hanım. Hadi gel. Tamam ya. Ih. Pasta. Pasta mı? Bugün kimin doğum günü ki? Bugün Raşıl'ın doğum günü. Raşıl. Değil. Raşıl, sana bir şey al almaya gidiyoruz. Tamam. Hadi gel. Ne demek yani? Ha, yani bence de öyle. Yani bunların hepsi altı mini kuruş mu? Bu mu? Ben bir oyuncak değilim. Anam. Eyvah, şunu biz bir alalım. Bu kaç mini kuruş? Üç mini kuruş. Alın. Hadi gel gidelim. Tık tık tık. Tıkırt. Bu ne? Kız eşyası istemem. Ben kız değilim. <laughs> Okula gidin. Ben gitmem. Hadi gidelim. Bir bakıcı tutalım. Bence de. Aa, tamam gelirim. Hadi kızım, ben gidiyorum. Tamam anne. Para kazanmaya, evet. Tık tık. Ah, gelmiş ama.